Burak Gaming kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft on sekiz nokta sıfır F iki tanıtacağım. Farkan ve Taha var yanımda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Bugün işte tanıtacağız arkadaşlar. Biz başlayalım. Tanıtmaya sonra P V P ile P V P açacağız. Bir şey de göstereceğiz arkadaşlar. Çok güzel bir şey. İnanın siz de seveceksiniz.
Arkadaşlar e, P V P'de e, birinci, ikinci ve üçüncüyü belirleyeceğiz ve spy, modsuz Spider-Man yapacağız arkadaşlar. Bunu e, yapan YouTuber'lar biz de yapmak istedik, yani göstereceğiz.
Aynen. Evet arkadaşlar, başlayalım. Arkadaşlar ilk olarak oyuna Nether Brick gelmiş.
Nether Brick'in e, basamağı gelmiş yani.
Nether Brick Slab. Slab. Nether Brick Slab.
Aynen, slap demeyi unuttum arkadaşlar. Arkadaşlar hani yünün tekstürü bununla değişmişti ya. Yün kalktı on yedi nokta sıfırda onu söylemiştim.
Cropan. Plan.
Ona da bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu güzel bir blok olmuş harbiden sizce de. İşte yünün tekstürünü değiştirmemişler arkadaşlar, bu da ona benzer. Popper bloklardan iki tane gelmiş arkadaşlar. Bundan bir tane, yani işte bir tanesi o. Arkadaşlar yine Wither yapılmıyor. Şu Wither koyun artık ya. Değil mi?
Evet yani.
Evet arkadaşlar. Bunlar işte yeni gelen ve fake itemler.
Arkadaşlar bunları göstermiştik. Tekrar gösterelim. E, kısaca göster şöyle Burak.
Aynen. Aynen.
Bir de arkadaşlar e, belki diyebilirsiniz havai fişekler patlıyordur e, artık e, olmuştur.
Yok.
Ama yine de olmuyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yine itemler yukarı çıkıyor ama olmuyor. Ve arkadaşlar e, en, ende gide, gidirebilir diye düşünürseniz yani fake oluyor arkadaşlar.
Arkadaşlar en
Yani gerçeğini çok aradık bulamadık. E, ama çıkmıştır diye arkadaşlar, yani onu bulursak çekeceğiz. Böyle arkadaşlar koyulmuyor en, e, ender gözü. Koyulmuyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi Spider-Man'e geçiyoruz.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi e, modsuz Spider-Man yapını gö- yapımını göstereceğim.
Arkadaşlar Faruk abi şu an benimkinden videoyu çekiyor.
Evet arkadaşlar, ben göstereceğim.
Birazdan ben geri alacağım.
E, P V P'de Burak alacak. Evet arkadaşlar, Options'a geliyoruz. İsmimizi baş harfi büyük alarak e, din dinler
Anne.
bon yapıyoruz. Dinner bon.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi sunucuya giriyoruz. Bizim kendi şeyimiz var tabi. Ee, şimdi girelim.
Ve bir saniye arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tepe taklağız arkadaşlar. Ee, e, bu her hayvanda ya da köylüde diyelim yaratıklarda dahi oluyor. Şimdi arkadaşlar e, hepimizin ismi Dinnerbone, yani herkes tepe taklak. Şimdi ben size nasıl e, Spider-Man olacağınızı göstereyim arkadaşlar. Önce bir eşyalarımızı alalım. E, arkadaşlar ip lazım. E, name tag lazım. E, ondan sonra bir saniye bir saniye.
Burak abi bizi neden astan?
Ha arkadaşlar eğer lazım.
Esene.
Ondan sonra bir domuz domuz yumurtası lazım.
Domuz lazım. Veya at da olabilir ama en güzel domuz.
Şurada yapılmış domuz var.
Dur ben göstereyim en baştan. Bir dakika arkadaşlar. Ondan sonra örs lazım.
Ana vurdum lan ben domuza.
Vuruluyor mu lan?
Tabii.
Dur vurmayın. Arkadaşlar bir bakalım. Orada yapmışız ama burada da yapalım. Bir saniye bırak.
Arkadaşlar ben bir ok atmayı deneyeceğim.
Bir saniye bir saniye. Arkadaşlar buna da di, e, Dinnerbone ismini veriyoruz. Dinner Bone. Evet arkadaşlar buna da Dinnerbone ismini verdik. E, ve buradan alıyoruz. E, şimdi bir dakika bakalım. Onu envanterden alalım bir. Arkadaşlar şimdi bir tane
Ana benim domuzum öldü lan.
e, domuz yapacağız.
Ana düştüm.
Buna açacağız arkadaşlar.
Faruk abi düştü.
Bir saniye. E, ondan sonra buna isim verdiğim vermedi, veremedik.
Daha sen de mi düştün?
İsim verdiğimiz bir taklak oluyor arkadaşlar. Dur ben size de ayarlayacağım şimdi.
Hadi.
Arkadaşlar şimdi ben e, yavaşça asmanız lazım arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de anlamadığım konu. Tepe taklağız neden dümdüz görüyoruz?
Orasını karıştırma. <laughs> Bilmiyoruz işte arkadaşlar. Şimdi buraya astık. Buna da görünmezlik iksiri atacağız da ben şimdi e, kendi nedir onun adı? Kendi domuzlarını öldürmüşler arkadaşlar. Ben onları halledip geleceğim şimdi. Tabi videoyu kesmeyeceğim.
Ok atıyordum ben abi.
Arkadaşlar buradan attığım gibi de gece görüş attık yanlışlıkla.
<laughs> Domuz her yerimiz gibi görüyor.
Bir saniye. Buydu.
Ne güzel görüyor. Keşke benim olsa.
Ya Burak oraya niye geçtin?
Boynu gitti. Aa ben de görünmez oldum.
Burak sen geç, dört dakika beklersen artık. Ee, <laughs> arkadaşlar şimdi e, ben onların domuzunu ayarlayıp geliyorum. Size zaten bunu göstermiştim ve bay bay. Evet arkadaşlar şimdi işte Spider-Man olduk arkadaşlar. Ee, bunu siz skin e, ya, e, Spider-Man skinine yapıp deneyebilirsiniz arkadaşlar.
Bir de arkadaşlar böyle bir şekilde savaşılabilir. Mesela ok alayım arkadaşlar.
Dur ben de alayım.
Arkadaşlar bana baksınlar bir. Ta Faruk abi bana bir yapsana.
Mesela bir dakika.
Bak arkadaşlar ok atabiliyorum.
Ama ben atamıyorum ok.
Atabilirsin, sonradan oluyor.
<laughs>
Çok güzel lan.
Gençler böyle bir savaş yapalım mı?
Bir kere yaparız.
Olmazsa diğer videomuzda böyle bir savaş olur arkadaşlar. Ee, kesinlikle yani eğlencesine anca.
Aynen.
Beyler zombi domuzlarınız ölüyor. Evet arkadaşlar, şimdi P V P yarışmasında görüşmek üzere. Bye bye.
Evet arkadaşlar, şimdi P V P'deyiz. Ben aldım yeniden telefonu. üç.
Arkadaşlar kuralları bir başlat e, söyleyeceğim. Burak dur, ok atma şimdi bir.
Bir taraftan.
Arkadaşlar bir dur, ta sen de oku indir. E, arkadaşlar savaş yeri alanımız burası. E, bu kısımda savaşacağız. Herkes tek ve e, şimdi kim kim savaşsın?
İlk önce Taha ile Faruk.
Hayır, ilk önce ben Burak'la savaşıyorum.
Hayır.
Evet ta, e, biz Taha ile savaşmıştık. Evet gelin bu tarafa arkadaşlar. Gelin gelin gelin. Gel gel bu tarafa gel. Gel buraya.
Haydi pehlivan.
Orada değil. Gel. Buraya.
Ha.
Bu tarafta. Ve hakeminiz e, diyor. Ve bir, iki, üç, dur, başlatmayın.
Dur kırdım ben. Ben başlatma, durduruyorum.
Biri ok. Biri ok. Başla. Tak.
Hop.
Evet, Burak rek çakıyor arkadaşlar. Evet, Burak darbe yiyor. Evet, e, şimdi Taha rek yiyor. Evet arkadaşlar, Burak'ın bir kalbi eksik. Taha'nın göremiyor. Şimdi göremedim. Ee, Burak Taha ile birlikte Taha'ya iyi uçuruyor. Evet sayın seyirciler, başa baş gidiyor olacak. Hangisi alacak acaba? Ee, gel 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 bu kısma doğru gelin biraz. Evet devam ediyor. Taha'nın canı az gibi görünüyor ve e, kapışma devam ediyor. Oğlum siz de konuşun.
Evet arkadaşlar.
Evet. Onu alacağım.
Hayır. Sunuculuğu ben yapıyorum, siz yapıyorsunuz. Evet.
Hadi.
Taha uçuyor.
Oha.
Taha bu <laughs> zıplama iksiri içmiş.
Havada atıyorum.
Evet, evet. Burak mı Taha mı? Burak mı Taha mı? Burak mı Taha mı?
Nenem.
Taha rek çakıyor. Evet arkadaşlar, Taha coştu. Ama Taha da darbe yiyor.
Ah.
Burak'ın canı azalmaya başladı. Taha'ya da şimdi hemen bakacağım arkadaşlar. Ee, bakalım Taha'nın full kalp. Burak'ın da full kalp arkadaşlar. Oğlum kaçmamaya çalışın. Hadi.
Oğlum hiç ca hiç şey o acımıyoruz ki.
Faruk şeyi açtın mı lan?
Arkadaşlar difficulty açmamışım. Şimdi açtım. Kapışmaya devam. Evet arkadaşlar. Hangisi yenecek? Ta nereye gidiyorsun dostum? Evet, Burak okunu çekti. Taha Golden Apple'ını yedi. Evet geliyor. Taha geliyor. Burak güzel bir rek çaktı. Evet, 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 evet Taha uçuyor. Burak uçuyor. Burak. Burak'ın çok az canı kalıyor Burak. Arkadaşlar Burak ölüyor.
Hayır çifteymiş.
Evet. Taha, Taha süper rekler çakıyor.
Saymam, saymam.
Oyunda kasma çıktı arkadaşlar. Bir affedersiniz benim telefondan.
Bunda doldu.
Oğlum ölmedin mi lan hala?
Evet, az canı kaldı Burak'ın. Evet, hangisi alacak? Evet. Taha'nın kalpler nerede?
Oğlum bana ne
Yes!
Ve
be? Benim canım azken difficulty'yi açtın. Bana ne, olmaz öyle şey.
herkesin, hepsinin canı fulldü Burak. Herkesin canı fulldü.
Benim değildi.
Difficulty açarken hepimizin canı fulldü.
Hayır, benim sonlardan yemek yediğim için oldu.
Oğlum şu şey, e, itemların şeyine bak lan.
Bana ne be?
La oğlum. La Burak, difficulty açtığında hepimizin canı fulldü.
Hiç.
Hayır, benim iki azı, iki üç ayak azdı.
Benim, senin de fulldü.
İki üç azdı benim.
Benim de full değil.
Of.
La hayır, gel buradan itemlerini al. Ta üzerine gelen itemler varsa Burak.
Almıyorum.
Üzerime bir tane ok geldi.
Şimdi arkadaşlar Taha benle kapışacak.
Hayır ya.
Ee, yenilen Burak'la kapışacak. Burak e, ikinci için ikinci olmak için şey yap.
Ok atıyor Burak bana.
Burak gel buradan itemlerini al.
Hayır.
Burak gelir misin?
Vurma lan bana.
Ya o durun oğlum. Burak. Durun. Burak oraya itemlerini koydum.
Tamam.
Taha gel şimdi. Evet Burak bizi çek. Gel Taha buraya la Taha gel.
Oğlum işte.
Evet Taha'yla kıyasıya bir yarışa gireceğiz arkadaşlar. Baş Burak Reis başladı.
Ben Gapple yiyeyim de bir.
Üç, iki, bir. Piyu.
Burak sunuculuğu yap.
Evet. Ta. Başa baş gidiyor. Başa baş gidiyor. Burada vereli arkasından koşturuyor.
Ana Ender Pearl buldum lan.
Ta'nın canı az.
O yumurta yumurta.
Faruk ise dolu.
Arkadaşlar tekstür değişmiş. Taha nereye gidiyorsun? Gel daha.
Kaçıyoruz.
Kaçan arkadaşlar vuracağım ben. Öyle bir şey olsun kural olarak.
Oğlum ok çok yok ya. Erkek gibi kal saldı.
Kaçanı okla vuruyoruz arkadaşlar. Kural olsun bu. Kaçmasın diye. Değil mi?
Evet Burak sunuculuğumuz sende.
Evet. Başa baş gidiyor. Faruk abi alacak gibi. İkinize de ok attım. Ta çok azalmış canı. Faruk abi vurursa ölebilir.
Kaç kalp?
Olmaya başladı dört kalp. Oo. Şu an yemek yediği için başladı Taha'nın.
Neredesin lan? Oğlum Burak hep bana ok atıyor ya. Oğlum ben oynamıyorum ya.
Tamam tamam. Şaka.
Ama bu hep bana ok atıyor.
O bana da atıyor. Bana da at bir tane.
Aynen.
Hayır, sürekli bana atıyor.
Bana at Burak.
Bir saattir görüyorum.
Oğlum şey, ikinize de nasıl desem yardımcı olacağım, yoksa video çok uzun sürecek.
Etme lan.
Oğlum diğer...
La yardım etme sen Burak bak.
Kimseye yardım etme.
Tamam.
Taz ama sen de kaçma, uzamasın bu iş.
Aynen. Kaçtım mı vururum. Kaçı. Oğlum bana vurma.
Ha da.
Kaçanı vur. Ha, pardon.
Beni vurdun. Ta vallahi kaçıyorsun. Gel daha.
Golden Apple iyi.
Oğlum bu hep sürekli bana atıyor lan.
E, sen kaçıyorsun.
E yemek yemeyek.
Yeme. Ben yemek yedim, yemedim ki savaş uzamasın diye.
İki saniye yemek yiyince savaş uzanacak zaten.
Evet. on üç dakika bile oldu arkadaşlar.
Ha tamam.
Ve yes, yes. Arkadaşlar e, biz hazırlanıp dönüyoruz.
Evet arkadaşlar, bay bay. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar hazırlandık.
Daha karşı ben.
Gece oldu ve uyuduk. Şimdi başlıyoruz. Bir. Dur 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 dur.
Evet arkadaşlar, videoyu kesmek zorunda kaldık mecbur ki.
Evet arkadaşlar şimdi başlatıyorum.
Dur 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 dur.
Üç.
Evet arkadaşlar, videoyu kesmek zorunda kaldık mecbur ki.
Evet arkadaşlar şimdi başlatıyorum.
Dur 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 dur.
Üç. Herkesin kalbi full mü?
Evet.
Ta senin?
Hı hı.
O zaman bir tane vurun da şey olsun.
Oğlum ya.
Dur burada vuracağım. Vurdum tamam. üç, iki, bir, go.
iki, bir.
Evet arkadaşlar e, bak kaçanı ben diskalifiye edeceğim. Golayın. Ok savaş değil. Gola. Evet e, birbirlerini göremediler.
Burak nereye gidiyor?
Burak kaçma. Diskalifiye ederim. Vallahi bak diskalifiye ederim.
Kaçmadım ki, yanlışlıkla vuramadım.
Video uzuyor arkadaşlar. Ondan sonra e, editi falan zorla, zorlanıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Evet şimdi hakeminiz konuşuyor. E, e, arkadaşlar ta nereye?
İşte.
Ok spawn'u yaptı ha. Bana da bir geçirdin. Sağ ol Burak. <laughs>
Sağ.
Evet. E, kıyas yere rekabet. Hadi bakın. Hadi hadi gola gola gola. Daha kaçmak yok. Ölse ölseniz bile. Bak hangisi alacaksınız. Kaça kaça video bitmez yoksa. Hadi. Evet evet. Evet. Evet evet.
on iki kalbim var.
Evet evet.
Yes.
Arkadaşlar ee, bu burada bu burada bitiyor. Bunun e, açığa çıkması lazım. Hangisi daha iyi? Birini biri aldı, birini biri aldı. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere üzere ve bay bay.
Bye bye.